Herkese tekrar merhaba. Bu videoda sizlerle fonksiyonlara artık giriş yapacağız. Şimdi fonksiyonlar ne? Fonksiyonlar kısaca girdiyi alıyor, işliyor ve çıktı olarak veriyor. Şimdiye kadar birkaç tane fonksiyon gördük. Örneğin print. Print bir fonksiyon. Input bir fonksiyon. Print ne yapıyor? Veriyi alıyor, işliyor ve ekrana yazdırıyor. Şimdi bunlar gibi biz de fonksiyonları oluşturabiliyoruz. Eğer yazılımla uğraşmak istiyorsanız bunları mutlaka bilmeniz ve üstünde pratik yapmanız gerekiyor. Fonksiyon oluşturmak için bizim bir anahtar kelimemiz var. Def. Biz def'i kullanarak fonksiyonları yaratabiliyoruz. Şimdi örnek yapalım hemen bir tane. Ben akn adında bir fonksiyon yaratmak istiyorum mesela. Def akn yazıp iki parantezin sonrasında iki noktayı koyduğum zaman bakın fark ettiyseniz alt satıra geçtiğimde birazcık daha ileriden başlıyor alt satır. Bu artık bizim fonksiyonun içinde olduğumuzu gösteriyor. Yani artık biz buraya kodlarımızı yazmaya başlayabiliriz. Şimdi ne olsun fonksiyonumuz? Mesela ekrana bir şeyler yazdırsın. Print komutunu kullanıyorum. Print dedim. İşte merhaba yazsın. Şimdi bakın tekrar alta geçtiğim zaman farkındaysanız fonksiyonum devam ediyor. Bu sefer de Python yazsın. Merhaba Python yazsın. Şimdi ben bu satırları çalıştırmak istediğimde bakın hiçbir şey çıkmıyor değil mi? Neden? Çünkü ben şu anda fonksiyonumu yazdım ama onu daha çağırmadım. Benim fonksiyonu ekranda görmem için onu tekrar çağırmam gerekiyor. Şimdi ben fonksiyonumu yazmak için normal satırıma tekrar döndüğüm zaman mesela fonksiyonumuzun adı neydi? AKN'ydi değil mi? Ben AKN yazdığımda şöyle hemen yapalım ve çalıştırdığımda bakın fonksiyonum çalıştı. Ben artık AKN yazdığım zaman merhaba Python yazısı çıkıyor. Bunun için ne yaptım? Bir fonksiyon belirledim. Bu parantezler şimdilik boş ama biraz sonra doldurmaya başlayacağız. Fonksiyonumun ne işe yarayacağını fonksiyonumun içine yazdım. Ve daha sonra bunu görmek için fonksiyonumu çağırdım. Yani ne yaptık? Fonksiyonu belirledik, yazdık, çağırdık. Güzel. Şimdi gelelim buradaki paranteze.
Bu parantez ne işe yarıyor? Biz bu parantezin içine fonksiyonla ilgili bilgileri yazabiliyoruz. Biz bunlara parametreler veya işte argümanlar diyebiliyoruz. Şimdi nasıl? Hemen örnek verelim. Şimdi buradan devam edeceğim. Mesela işte isim yazsın parantezin içinde. Bu ne demek? Şu demek. Şu Python'ı da siliyorum. Merhaba yazdım ya. Ben merhabanın yanına isim diye, bu tanıdık gelmiştir size. Ne yapıyorduk? Kullanıcıdan veri alırken yapıyorduk değil mi? Şimdi ben print'in içinde merhabanın yanına isim dediğim zaman ve ben bu fonksiyonu şu şekilde çağırdığım zaman ne olur? Kim diye yazalım. Ne olacak? Bakın. Şimdi AKN fonksiyonu içinde, yani şu Akın var ya, isim yerine Akın yazacak. O zaman burada isim yerine Akın yazarsa burada da isim yerine Akın yazacak değil mi? Hemen çalıştırıp görelim. Ops, küçük bir hata verdi. Tamam, sorunu buldum. Sorun tırnak içinde yazmamamız. Tırnağı unutmanın zararları bunlar. Şimdi AKN'nin içinde ben Akın parametresini yerleştirdiğim zaman ve ben bunu çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi ekranda merhaba Akın olarak çıktı. Neden? Çünkü ben Akın parametresini isim yerine yazdım. O zaman burada isim yerine yazılan burada da isim yerine yazılacak. Ve böylece merhaba Akın ortaya çıkacak. Şimdi artık böylece fonksiyonu istediğimiz gibi yönlendirebiliriz. Mesela bir de şöyle bir şey yapalım. Mesela isim yanına bir de yaş diye bir şey ekleyelim. Hadi bakalım. Aşağıda print merhaba isim yazdık ya. Şimdi ben bunun yanına bir de yaşınız diye bir şey ekleyeceğim şimdi. Yaşınız diye ekleyeyim. Tamam mı? Böyle bir şey olsun. Akın dedim. Şuraya da bir tane virgül koyayım. İşte yaşım da 22. Çalıştırdım. Gördüğünüz gibi merhaba Akın, yaşınız 22 olarak ekrana çıktı. Şimdi bazen fonksiyonu çalıştırdıktan sonra geri bilgi almak isteyebiliyoruz. Yani nasıl? Örneğin bir matematik işlemi yaptık diyelim. Mesela ne olsun? Bir sayının karesi için bir fonksiyon yazacağım ben. Hemen defimi yazdım. İşte fonksiyonumun ismi ne olsun? Kare olsun. Bir tane de buraya sayı belirleyeceğim. O yüzden say diyorum. İki noktamı koydum. Aşağı indim. Şimdi karesini almak için mesela kullanıcı buraya bir sayı girecek. Ben bu sayının karesini almak için ne yapmam lazım? Sayı kendisiyle çarpmam lazım. Yani say çarpı say yapıp devam ediyorum. Artık bu fonksiyondan çıktım. Normal satırıma dönüyorum ve şimdi bu fonksiyonu çağırmak istiyorum. Mesela 6'nın karesini almak istiyorum ben. 6'nın karesini almak istediğimde ve ben bunu çalıştırdığım zaman ne oldu? Boş. Boş ekran çıktı. Allah Allah. Peki printle bir deneyelim. Hani ekrana yazdıralım. Belki olur. Ekrana printle yazdırdığım zaman ise none, yani hiçbir şey yok anlamında. Nedenini söyleyeyim. Çünkü biz burada işlem yaptıktan sonra bulunan değerin bize geri döndürülmesini, yani bize geri bilgi verilmesini istiyoruz. İşte biz bu tarz fonksiyonlar için return komutunu kullanıyoruz. Yani biz fonksiyona bir şey yazacağız, fonksiyon bir şey işleyecek. Daha sonra bize bunun geri bildirimini, yani sonucunu verecek. Değil mi? O yüzden biz return komutu kullanıyoruz. Onu da şurada kullanıyoruz. Return komutunu işleme yazdığım zaman bana bu işlemin sonucunu tekrar döndürecek. Hadi deneyelim. Print komutuna yaptım, çalıştırdım ve sonucum gördüğünüz gibi 36 olarak geldi. Yani kısaca bize geri bir bilgi verilmesini istiyorsak biz return komutunu kullanıyoruz. Bu derste bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.